Evet arkadaşlar, sorulara devam ediyoruz. Nokta nokta terim büyüklüğünün ve ölçü biriminin etkisi altında olmayan bir dağılma ölçüsüdür diyor. Bu ölçüye arkadaşlar değişim katsayısı diyoruz. Herhangi bir gözlem değerinin bir dağılım içinde nerede yer aldığını belirlemede nokta nokta kullanılır diyor. Ne kullanılır? Standart değer kullanılır. Ortalamaya eşit bir gözlem değerinin standart değeri nedir diyor. Ortalamaya eşit bir gözlem değerinin standart değeri arkadaşlar sıfırdır. Çünkü ortalamaya eşitse arada hiçbir fark yoktur ve sıfıra eşittir. Bütün birimleri aynı olan bir dağılımın değişim katsayısı ne olur diyor. Arkadaşlar bütün birimleri aynı ise dağılım değişim katsayısı nedir? Sıfırdır. Standart sapması beş, aritmetik ortalaması on bir olan dağılımın değişim katsayısı nedir arkadaşlar? Burada şöyle basit bir yöntem var. Bu tür standart sapma ve aritmetik ortalama verdiği zaman arkadaşlar standart sapmayı aritmetik ortalamaya böldüğümüzde ve bunun yüzdesini aldığımızda değişim katsayısı ortaya çıkar. Standart sapması kaçmış? beş. Aritmetik ortalaması on bir. Bu değer beş bölü on bir ne yapıyor? sıfır, kırk beş, kırk beş diye devam ediyor. Bunu yüzde olarak gösterimi nedir? D şıkkıdır arkadaşlar. Yani yüzde olarak gösterimden kastım şu sayıyı arkadaşlar yüzle çarpıyorsunuz. Yüzdeye çarptığımız zaman virgül iki sıfır kayar, ne olur? kırk beş nokta kırk beş olur. Onu da yüzde olarak ifade ediyoruz. onuncu soruya baktığımızda arkadaşlar bize Z değerini soruyor. Z değeri nedir arkadaşlar? Ee, verdiği not ne? yetmiş. Aritmetik ortalaması ne bu değerin? Onu çıkarıyoruz. yetmişten seksen çıktı. Eksi on. Peki standart sapması kaç? on. Bu değerin standart sapmaya bölümüyle yetmişe karşılık gelen Z değerini buluruz. Eksi on bölü on eksi bir olarak karşımıza çıkar arkadaşlar.
Kişilerin beklenti ve isteklerine göre belirledikleri insandan insana değişen olasılığa nokta nokta denir diyor. Bu nedir? Kişiden kişiye diye göre değişen subjektif olasılıktır. Objektif olasılık arkadaşlar herkese göre aynı, değişmeyen. Hani diyorlar ya biraz objektif olun. Bunun tam tersi kişiden kişiye göre değişen olasılığa ise subjektif olasılık diyoruz. Hilesiz bir zar atıldığında üste gelen yüzün çift sayı olma olasılığı nedir diyor. Zarın üstünde arkadaşlar hangi numaralar var? bir, iki, üç, dört, beş ve altı değil mi? Üste gelen yüzün çift olma olasılığı diyor. Çiftler kaç tane? bir, iki, üç. Yazdık. üç tane çift var. Bölü toplam kaç ihtimal var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ihtimal var. üç bölü altı ne demektir? bir bölü ikidir. Üst yüze gelen sayının çift olma olasılığı arkadaşlar. Yani D şıkkı doğru cevabımız. İki para birlikte atılıyor. En az bir paranın yazı gelme olasılığı nedir diyor. Arkadaşlar bir paranın iki yüzü var değil mi? İki paranın dört yüzü olacak. O zaman payda da dört ihtimalimiz var değil mi? Diyor ki diyor ki bu bir yüzünün en az e, yazı gelme olasılığı nedir diyor. Şimdi dört tane ihtimalimiz e, yok muydu? Toplam dört ihtimal var. En az bir paranın yazı gelme olasılığı, yani bir tanesi tura geldiğini düşünürsek geri kalan e, üç yüzün de yazı gelme olasılığı vardır. Burada en az dediği için bir tane tura saydık. üç tane yazı. O zaman oranımız ne? dörtte üç.
Hilesiz bir zarın atılması olayında üste gelen yüzün altı olmama olasılığı. bir, iki, üç, dört, beş ve altı olan yüzlerimiz var değil mi zarda? Toplam ihtimal bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ihtimalimiz var. Her zaman payda çizgiyi çekin, alta toplam ihtimali yazın. Toplam ihtimalimiz altı. Bir zar attığımız zaman altı tane ihtimali var. altı yüzden bir gelecek. Burada diyor ki üste gelen yüzün altı olmama olasılığı. altı, şu altıyı çıkarırsak altı olmama olasılığı. Geriye kaç olasılık kalıyor? bir, iki, üç, dört, beş. O zaman yukarıya beş yazıyoruz. Cevabımız beş bölü altı. Evet. Hilesiz bir zar atılıyor yine. Üste gelen yüzün tek sayı olması diyor. İhtimallerimiz neydi? bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Toplam ihtimalimiz altı. Üste gelen yüzün tek sayı olması diyor. bir, üç, beş. üç ihtimal var değil mi? Veya, veya, yani şu ihtimalimiz var. Veya diyor artı dörtten büyük sayı gelmesi olasılığı. Şimdi hem tek olacak, dörtten büyük ne var? beş ve altı var. Ama tek olacak dediği için bunu da bir ihtimal değil mi? Sadece bir ihtimal var. bir bölü altı. Ne yapıyoruz? Topluyoruz. üç, bir daha dört. Paydalar eşit zaten. altı, dört de altı olarak işaretleyebiliriz. Evet, kart sorusu var. elli iki karttan oluşan iskambil destesinden tesadüfen çekilen bir kartın kupa olması halinde e, sanırım burada e, hatalı olmuş. Diğer kartın as olması olasılığı nedir diyor. Arkadaşlar kupa, sinek, as bu tür kağıtların her birinden dört tane vardır. Yani bir iskambil kağıdında e, dört tane simge vardır. İşte dört kupa, e, dört sinek, dört maça, dört karo şeklinde simge vardır. Toplam ihtimalimiz ne? elli iki. dörtte elli iki sadeleşirsek on üçte bir olarak cevaplayabiliriz. Formülsüz basit basit anlatıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bir odada bulunan dört kişi dört sandalyeye kaç değişik şekilde oturtulabilir diyor. Şu birinci sandalyemiz, ikinci sandalyemiz, üçüncü sandalyemiz ve dördüncü sandalyemiz. İlk sandalyeye dört kişiden herhangi biri oturur. Birini buraya oturttuk diyelim. İkinci sandalyeye geriye üç kişi kalıyor. Onlar oturabilir. Üçüncü sandalyeye biri de buraya oturduğu için iki kişi kaldı geriye. Onlardan biri oturabilir. Ve her sandalyeye biri oturduktan sonra geriye bir kişi kalıyor. Dördüncü sandalyeye de o geriye kalan bir kişi oturduğu zaman şu ihtimalleri çarpınca sonuca ulaşabiliriz. dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir bize hangi sonucu veriyor? üç kere dört on iki, iki kere on iki yirmi dört, bir kere yirmi dört, yirmi dört farklı şekilde oturabilir diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bir serviste görev yapmakta olan beş hemşireden iki tanesi gece nöbetine kalacaktır. Bu konu, bu iki hemşire kaç değişik şekilde seçilebilir diyor. Biz bu olaya arkadaşlar kombinasyon diyoruz. C ile gösterilir. Yani beşin ikili kombinasyonları. Ne demek bu? beşten ikiye doğru, yani beşten iki adım geriye doğru say. beş çarpı dört yirmi. Sonra ikiden diyor bire doğru bire, yani iki adım geri say tekrardan. iki kere bir iki. Sonra diyor ki bunu buna böl. yirmi bölü iki ne yapar? on. Yani söz konusu iki hemşire on değişik şekilde seçilebilir. Evet arkadaşlar, on kişinin katılacağı bir çekilişte zarfların beş tanesinde sinema, beş tanesinde tiyatro bileti bulunmaktadır. İki arkadaş birlikte birer zarf çektiğinde her ikisinin de sinema bileti bulunması olasılığı nedir diyor. Hemen bakalım. on tane öğrenci var. Birinci öğrencimiz bir tane bilet çekti ve ne oldu? Sinema bileti. Kaç sinema bileti varmış? beş. O zaman bunun birinci çocuğun sinema bileti çekme ihtimali onda beştir değil mi? İkinci çocuğu da yanına ekleyeceğiz. Şimdi birinci çocuk sinema bileti çekti. Ne oldu? on kişiydi, dokuz kişi kaldı. Yeni tüm ihtimalimiz dokuz. Bir öğrenci gitti, dokuz öğrenci kaldı. Peki Sinema bileti kaç tane kaldı? beş taneydi. Birini ilk öğrenci çekti. Geriye dört tane kaldı. Şimdi bunları çarpıyoruz. beş çarpı dört yirmi, on çarpı dokuz doksan. Yani doksanda yirmi gibi bir olasılık çıkıyor. Şıklarda bunun sadeleştirilmiş hali dokuzda iki de olabilir. Bunu görürseniz bunu da işaretleyebilirsiniz. Evet, yine bu sorumuzda şuradaki soruya benzer bir şekilde yine kombinasyonla çözeceğiz. beş kişilik bir yönetim kurulundan üç kişilik bir komisyon kaç değişik şekilde, yani kombinasyon beşin üçlü kombinasyonu. Ne demek bu? beşten başla, üç adım geriye say. Ve bunları çarp. beş kere dört yirmi, üç kere yirmi altmış. İkinci ihtimalimiz şu beş içindi, bu üç için. üçten başla diyor. üç adım geriye git ve bunları çarp. üç kere iki altı, bir kere altı altı. Sonra diyor ki altmışı altıya böl, ne olur? on değişik şekilde oluşturulabilir arkadaşlar.